Etmeye davet ediyoruz. Güzel anlar sizin olsun.
10 Ocak Sanat Günüdür. Değerli seyirciler, bugün Sanat Günü olması münasebetiyle büyük ses sanatkarlarımız Temim Televizyon stüdyolarında hazır oldular. Bugünü tebrik etsinler ve sanatlarını siz değerli seyircilere göstersinler. İşte stüdyolarımızda değerli ses sanatkarlarımız ve rejisörlerimiz huzurunuzdadır. Önce Üstadımız Abdulvahıd Küzeci oğlu, yine stüdyolarımızda Sayın Tahsın Comard ve Üstad Alı Kalakı ve rejisör Haşim Zeynel ve Üstad Muhammed Kasım huzurlarınızda. Hoş gelipsiz.
Hoş bulduk.
Hoş gördük. Sayın Abdulvahıd Küzeci oğlu, bu güzel gün münasebetiyle, Sanat Günü münasebetiyle bir şeyleri var diyesen aziz seyircilerimize.
Bugün Sanat Günü hakikatte en güzel günlerden sayılı biz sanatkarlar için. 2 sene önce Kültür Bakanı tarafından ben arkadaşım Tahsin tekrim olduk. Efendim ve biz 50'lerdendir bu sanatta her zaman Kadisiyet Saddam'da efendim vatani neşitlerle ben ve arkadaşlarım ve muhricilerimiz, efendim rejisörlerimiz Ali Ramazan, Adil Abdullah, Haşim Zeynel ve musavvirlerimiz gece gündüz bizimle beraber çalıştık. Ve hepsini de tebrik ederim. Ve bütün sanatkarları hepsini canı gönülden tebrik ederim. Başta gelen başkanımız Saddam Hüseyin'i de candan tebrik ederim. Çünkü bizim başkanımız bu sanata çok ehemmiyet verdi. Evvelden sanatımız böyle değildi. Hamdolsun indi sanatkar, o özü de her vakit diyer sanatkar aynen siyasi gibidir. Ve çok ihtimam edilir ve aynı vakitte de çok arkadaşlarım, sanatkarlar emekliye tekaüt oldular. Ve birisi de arkadaşım Ali, ondan sonrasından Abdülkerim Kölemen, bunlar da hepsi yani bu başkanımızın tekrimine nail oldular.
Sağ ol.
Ve sağ olsun, var olsun ve canı gönülden hepsini bugün münasebetiyle tebrik ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol Sayın Abdulvahıd Küzeci oğlu. Abdulvahıd Küzeci oğlu, tabii siz bütün sanatkarları ve halkımızı tebrik edenden sonra bizi tabii indi karşıdan seyirciler görür. Sizden bence bir gazel beklerler veya bir horiyet beklerler. Ne diyeceksin bunlar için?
Vallahi ben bilsem bu yolda çok yoruldum. Yani Bizim seyirciler hepsi bilirler. Yani ben 50'lerdendir bu yolda eğer makam, eğer folklorumuz, eğer bestelerimizi ben o arkadaşlarım radyo önünde açılışında, televizyon açılışında biz kusur etmedik.
Güzel. Güzel.
Bir şey var derim, dostlar, seyirciler beni unutmasınlar. Tabii hepimiz bu yolun yolcusuyuz.
Tamam.
Bir şeyle, bir uzun havayla, bir bayat makamıyla kendilerine bu şeyi hediye ederim bu münasebetle.
Memnun olduk. Sağ ol.
Ben giderem, adım kalır, kulaklarda sesim kalır. Dügün olur, dügün olur, beyram gelir. Dügün olur, beyram gelir, dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz uçar, dünya bir han konan köçer. Ay dolanı, ay dolanı günler geçer. Ay dolanı günler geçer, dostlar beni hatırlasın. Gözüm ağam gülesen, hizmet eyle gülesen. Yere yere, yere yere, yere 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 oğul. Gözüm ağam dünyada eylik eyle, özünden bir haber, ahirette gülesen.
Sağ ol.
Eğer eğer, eğer eğer eğer.
Sağ ol Sayın Abdulvahit Küzeci oğlu.
Bir şey değil.
Yine stüdyolarımızda değerli rejisörümüz Haşim Zeynel. Hoş gelipsin Sayın Haşim Zeynel.
Hoş bulduk, sağ ol, var olasınız.
Bu güzel münasebette neler demek var sayın seyircilerimize?
Vallahi Dede Yılmaz, bugün 10 Ocak sanatkarın hayatında en mes'ud ve en yani gelen güllü bir günlerdendi. Bugün ki başkanımız sanatkara büyük bir kıymet verdi bizim sanat içinde.
Ve bugün münasebetiyle bütün arkadaş sanatta işleyenler, ses ve sahne ve televizyon ve söz yazanlar, televizyon sözlerini ki savaş, 8 yıl savaş harbinde gece gündüz durmaksız sözler yazdılar ve musika takımları gece gündüz bu besteleri bıraktılar. Çok tebriklerim candan ve gönül tebriklerim bütün arkadaşlar için, sanatkarlar için.
Sağ ol.
En öykde bizim başkanımız Saddam Hüseyin'e gönülden, desteli gülden tebrik ederiz bu münasebetli günü.
Sağ ol Sayın Haşim Zeynel.
Sağ olun.
Değerli seyirciler, yine stüdyolarımızda büyük bir ses sanatkar Alı Kal'alı. Gazel ustası bilir özün. Hoş gelipsin Sayın Alı Kal'alı.
Sağ olun.
Sayın Alı Kal'alı, bu güzel münasebette ne demeği var sayın seyircilere?
Vallahi Sanat Günü münasebetiyle bütün ses sanatkarlarını tebrik ederim. Başkan Saddam Hüseyin'i de tebrik ederim. Bu Allah ömürler versin kendisine. Bu sanatçılara hakikaten emniyet verir bütün sanatçılara. Allah ömrünü uzun etsin.
Sağ olasın.
Evet.
Biz bu güzel münasebette yine sizden bir güzel gazel isteyeceğiz.
Oldu.
Sağ olasın.
Saklama benden cemalın yene, yene viran olurum aman aman. Bir kere hüsnünü görsem, bir kere kurban olurum aman aman yâre. Aman aman.
Sağ ol Sayın Alı Kal'alı.
Aman aman yaktı kalbimi aşkın el lahza punhan olurum.
Var ol.
Aman Aman.
Sağ ol Sayın Alı Kalakı.
Aman aman yaktı kalbimi aşkın el lahza punhan olurum.
Var ol.
Gönül ey yar, yaktı kalbimi aşkın el lahza punhan olurum. Sevda hastasıyım ama ellere derman olurum. Yar ey, aman aman.
Çok sağ olasın bu güzel gazele. Sağ ol Sayın Alı Kalakı. Değerli seyirciler, yine stüdyolarımızda değerli arkadaşımız Muhammed Kasım. Hoş gelipsin Muhammed Kasım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Muhammed Kasım, bu güzel münasebette değerli seyircilerimize bir şeyler demek var.
Sanat Günü dolayısıyla bütün sanatkarlarımıza candan tebrik ederim. Ve Ulu Tanrı'dan dilerim hepsine muvaffakiyetler. Allah korusun özleri.
Sağ ol Sayın Muhammed Kasım.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.
Değerli seyirciler, yine stüdyolarımızda değerli ve kabiliyetli ses sanatkarımız Tahsın Comard. Hoş gelipsin Sayın Tahsın Comard.
Hoş gördüm.
Sayın Tahsın Comard, Sanat Günü münasebetiyle bir şeyler demek var sayın seyircilerimize ve sayın sanatseverlere.
Seyircilerimizi ve bizi dinleyenleri bütün gönlümden tebrik ederim. Sanat Günü münasebetiyle. Önde gelen başkanımız Saddam Hüseyin ve bütün milletimiz ve Türkmen sanatına ilerilik ve başarı dilerim. Ve sözümü bu şu xoryattan başlıyorum. Sanatkarın, gel alış sanatkarın, dünya var iken bitmez kıymeti sanatkarın.
Sağ ol.
İşte biz bu güzel xoryatımıza, xoryatımızın sözlerini içimizde yaşıyorsa gerek doğrudan biz sanatı sevağın, gerek doğrudan biz sanata hizmet edelim, gerek doğrudan biz sanatçı olalım. Dediğimiz zaman sanatçılık kolay bir şey değil, sanatçılık üstün bir şeydir.
Milletin gözükemi, üstünlüğü, her bir şeyi sanatçıların, şairlerin, ediplerin ve başka bu alanda çalışanların çalışmağıyla gözüküptü. Ve yazdığıyla ve eserleriyle. Sanatçı kimse dünyada kalmayacak, herkes gidecek. Ama gerek bir eser bıraksın özü için ki adı kalsın, bitmesin. İşte böyle.
Sağ ol Sayın Tahsın Comard. Biz bu güzel münasebette isterik bir şeyler sizden dinleyelim. Belki de hayır manu olur bir parça özünden.
Gece geldi vay gene, vay gene. İndi çıxar ay gene, ay gene. Yardan bir görüşmem var, görüşmem var. Məndən istər ay gene, ray gene. Gece geldi, gece geldi, gece geldi, gece geldi.
Sağ ol Sayın Tahsın Comard.
Şeyler, sağ olun siz de.
Değerli seyirciler, sonsuz şükranlarımı bildiririm programda hazır olan arkadaşlara ve programı seyredenlere. Muhterem seyirciler, programın sonunda sonsuz şükranlarımı yine bildiririm tüm programda çalışan arkadaşlara televizyon evinde. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta aynı vakitte buluşmak üzere. Şen ve esen kalınız muhterem seyirciler.